Arkadaşlar hepinize günaydın. Pazartesi gününden, pazartesi gezginlerinden herkese merhaba. Bugün bir vlog tarzı kar tatili yapmaya gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Nikfer Bozdağ Kayak Merkezi'ne gidiyoruz. Kimler var? Ben, Deniz, Mehmet, Rabişim, Nes bizlerle ve şoförümüz bugün Melih. Şöyle bir el sallayın arkadaşlar. Arkadaşlar bayağı enerjiksiniz.
Sabah.
Bu arada e, sa- saat on iki, bayağı geç kaldık çıkmakta.
Hayır, abartma.
Evet, ben e, beşte altıda falan yedide.
Dünden planlanan sabah altıda yola çıkmaktı. sekiz buçukta uyandım arkadaşlar. Çalışıyoruz, yorgunuz. Tek izin günümüz pazartesi. O yüzden biraz uyuyoruz.
Öğrenciyiz.
Rabişim dokuzda kalktı. Şu anda Denizli'nin Tavas ilçesinde, yani benim köyüm olan, artık yani köyde denmiyor da, şu anda Tavas'tayız. Nikfer Tavas'a bağlı bir mahalle. Denizli'den yaklaşık bir, bir buçuk saatte Nikfer'e ulaşabiliyorsunuz. Az bir yolumuz kaldı.
Çok az.
Yoldayız. Yolda olmayı seviyoruz. Tabi mazotun yettiğince. Arabayı bu arada bagajı fullledik. Bagaj şu anda dolu. Bagaj, yani hiçbir aslında malzememiz çok yok ama odun aldım bayağı bir. Orada kesmemek için. Kullanmadığımız odunlar vardı. Onları aldım. Kömüre gerek yok.
Nikfer'den alırız artık.
Ya da bakarız. Kömüre gerek olduğunu çok düşünmüyorum. Bugün gimbal'ım yok. O yüzden e, biraz böyle sarsılıyor olabilir.
Amatör olacak.
Bir arkadaşımız var. Ramazan diye gimbal onda vermedi. Sağ olsun. Alacağız ya. Bir gün biz de alacağız yani. Bir GoPro. Bir GoPro on yakışır. Desteklerinizi bekliyoruz.
Araba dönüyor. Bak bak bak.
Nesibe çok bir sert bakıyor şu anda.
Yok. Destek.
Arkadaşlar dedim ki dedim ki kayak yapmaya gidelim.
İzleyeceğiz mi biz bunu?
Kayak yapacağımızdan da değil işte. Max kızakla falan kayarız yani.
Neden kayak yapmayacağız mı?
Ayağımda platin var. Düşer.
Eniştemden şey alsaydık.
Oo.
Düşerim falan. İşte
Biz yaparız.
Sıva.
herkes bir sevindi böyle, heyecanlandı. Aa dedi işte gidelim Nikfer'e, güzel olur. Hem kar da yağmadı şehre, kar görmüş oluruz falan.
Şu anda arabadayız. Gram enerji yok abi. Bütün enerjimi de sömürüyorlar.
Yok, benim gayet enerjim var.
Biz enerjimizi oraya saklıyoruz ama.
Evet. Sen tüm hevesini burada alacaksın. Orada bizimle eğlenemeyeceksin.
Saçmalıyor. Şu anda Mehmet Elbeli tamamen bir eğlence kaynağı.
Kesinlikle her zaman.
Evet, çevirmeye girdik.
Girmedik abi, durdurmadık.
Girdik mi bilmiyorum. Girmedik. Bakayım girdik mi?
Çevirme.
Vay vay.
Evet, Elbeli F M'den herkese günaydınlar. Bugün saatlerimiz şu anda on bir otuzu gösterirken yollardayız, radyolardayız diyoruz.
Bitmez bu yalnızlık hiç bitmez. Ne kavgam bitti ne sevdam. Ömür geçer gönül geçmez.
Bugün kayak merkezine gidiyoruz. Kayak yapacağız.
Benden selam söyleyin bütün aşklarıma,
Orası nerede diyenler için orası Denizli'nin Tavas ilçesinin Nikfer mahallesinde bulunan Nikfer Bozdağ Kayak Merkezi.
aşklarıma. Çiçeklerim dökülür her mevsim sonra yeniden açar. Ümidimin boynu bükülür sonra deniz bin defa taşar, bin defa taşar.
Denizli'den Nesibe yazmış. Demiş ki abi izliyorlar, kanala abone olmuyorlar. Kanala abone olmak ücretsiz demiş. Evet arkadaşlar, kanala abone olmak ücretsiz. Dursun. Hava çok iyi bu arada ya. Evet, kar gören masum köylüler. Kara ulaştık. Var mı heyecan?
Çok çok heyecanlıyız tabii.
Köyüme gittim gibi hissettim.
Nasıl?
Köyümdeyim gibi hissettim.
Sizin köyde de böyle.
Sabah böyle kalkmışım, kar yağmış, her yer bembeyaz olmuş gibi.
Ne, sizin köyde de böyle yağıyor mu kar?
Hayır. Ya.
Sizin köy neresi?
Çinakçoba.
Yani
Aydın işte ya.
Aydın. Aydın'a da kar yağmaz bu arada ya. Vallahi arkadaşlar on numara manzaranın içinde, beyaz dağların içinde.
Sessiz sessiz gidiyoruz.
Camımız biraz kirli, kusura bakmayın. Güzel bir yolculuk.
Evet arkadaşlar, şu an Denizli Kayak Merkezi'ndeyiz.
Gözlerimiz açılmıyorken.
Arkamızda kızaklarla kayıyorlar. Bu tarafta profesyonel snowboardçular zirveden aşağı iniyor.
Nerede?
Kayak yapıyorlar. Biz tabii amatör kızakla. Kızakla. Şimdi gidip kızaklarımızı alacağız. Sonra biraz işte eğleneceğiz, yorulacağız, koşturacağız. Böyle güzel bir gün olacak bizim için. Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Kayarken çok eğlenceli. Süresi yok değil mi bunun?
Bunu mu düşünüyorsun aşkım? Evet, gidiyoruz. Ya bunun çıkması zor. Ben bir kereden sonra muhtemelen bir daha kaymak istemeyebilirim.
Gidiyorum.
Bir, iki, üç.
Eh.
yirmiye gidiyoruz. Gel. <laughs> Huhu! Çok hızlı. Aa! <laughs> Düştüm. Evet. Teşekkür ederim yakışıklı. Kar girdi içime. İçime kar girdi.
O zaman böyle gideceğim.
Diyorum önce.
Hazır mısın?
Hazırım.
Biz okeyiz.
Biz de.
Ama önümüz kalabalık, birilerine çarpabiliriz.
Zay.
Ben çarpıyorum, ben sonradan geliyorum.
Sen arka kamerada mısın?
Evet.
Tamam, gidiyorum o zaman.
Hayır, ben de gidiyorum. Ben de gidiyorum.
Hur abi sıfır geçti. <laughs> Ah, ah, bu kızak beni taşımıyor. <laughs> Tut.
<laughs>
Bu kızak beni taşımıyor. Benim kızam yine piyasada yok bak.
Şurada. <laughs> Kalk. Of.
Abi ikidir parkuru tamamlayamadım ya. Gidiyorum gidiyorum yarıda gidiyor.
Düşüncelerinizi alalım.
Düşüncem falan yok.
Başarısızsınız.
Kız, kızak bozuk. Bak, başka bir ihtimal olamaz.
Kızak bozuk dedi. Duydunuz. Kızak bozukmuş.
Bu Melih, Melih kayıyor sürekli. Benim kızam nereye gitti? Melih o benim kızam mı? Izlıyordum ya. Neyse beni izliyordu. Düşmeden geç.
Bunları hızlandırsana böyle. Şimdi böyle gidelim. <laughs> Oo kaza. Kaza oldu arkadaşlar. Evet. Ne hissediyorsunuz?
Piste on kere kaydıysam dokuzunda düştüm. Kızaklar beni taşımıyor, ağırım. Kızaklar beni taşımıyor, ağırım. Kızaklar beni taşımıyor, ağırım. Yo bu sefer düşmeyeceğim.
Kesin düşeceğiz.
Videoyu açtın mı?
Bu tren gider mi, düşer mi, kalır mıyız?
Ama ya düşer diye düşünüyorum ben.
Düşer gibi mi hissediyorsun?
Çünkü ben biz bir keresinde yaptık, düştük.
Ha, herkes ayağını birbirinin içine soksun.
Düştünüz. Sen düşer miyiz sence?
Düşer.
Hadi be.
Abi.
Gidiyoruz. Una!
Yürü gidelim. Abi ayrıldık.
Aşkım!
Düşer diye düşünüyorum ben.
Düş Kızak görüyorsunuz bu şekilde kayıyor arkadaşlar. <laughs> Kendi kayıyor sürekli. Olan yine bana oldu. Kızak da gitti. Huh. Devam. <laughs> Ne oldu? <laughs>
Götüm acıyor.
Ben e, şeyi soracağım.
Tesis hakkında fikirlerinizi.
Ee, ben
Mesela sana şeyi sorayım.
Lavabo
Tuvaletin ücretli olması ile ilgili ne düşünüyorsun?
olabilir ama e, konforlu. Peçetesi var. İki tane peçetelik var.
Sabun da vardı.
Sabun da vardı.
Musluğu da vardı, çalışıyordu.
Temizdi. Musluklar akıyordu.
Gayet temizdi.
Su vardı.
Evet, hijyenik olduğunu düşünüyorum diğer umumi tuvaletlere göre.
Olabilir, hak ediyor.
Bir de ama e, tek sıkıntı her şey tam tuvalet ama şurası niye kırk lira mesela?
evet olur.
Evet.
Veya e,
O basit bir şey yani.
beş lira on lira falan olsa okey de.
Ben
yürüyen bandın e, şey ücretli olması.
Aynısı onlar.
bir de ben şey diyorum yani yetersiz buluyorum. Çok az şey var.
Mesela paten olabilirdi burada. Neden paten yok?
Za şu anda zaten tam sezon açılmış değil bence. Çünkü kar kalınlığı da pek
Sezon açılsa
Normalde de paten
fazla yok.
ama yer yok yani.
yok herhalde.
Sadece buradan kayabiliriz. Başka bir şeyimiz yok.
Paten olsaydı çok eğlenirdik. <laughs>
Aktivite yok yani.
Daha güzel düşerdik.
Evet.
Neyse.
İşte biz kardan adam yapacağız mı?
Ben yukarıda yapabilirim.
Tepede yapalım, tepede.
Ben bu arada zirvede inme taraftar değilim.
Hayır ya, inelim. Takipçilerimize göstermek istemez misin buradan manzarayı?
Valla çok göstermek isterim arkadaşlar. Gelin telesiyej'e bakın. Baya korkunç. Bakalım ne olacak birazdan. Şimdi de telesiyejle iki bin dört yüz rakıma çıkıyoruz.
Bunu da diğer cebine koy.
iki bin üç yüz rakım pardon. Geçelim turnikeden. Kolay gelsin. Geçebiliriz. Dönecek, oturacaksın bir tane. Gel otur. Arkana yaslan, öne gitme.
Oturdum. Oturdum.
Tam kapanacak şimdi. Ayaklarını oraya koyabilirsin.
Aşkım ayağını, ayağını koy oraya, buradan tutunun.
Tamam. Oh, çok iyi.
Ayağınıza basın.
Tamam. Rahatladım.
Önünü niye kapatmadın? Ceplerin kapalı değil mi?
Ya ceplerim kapalı, önümde
Önünü,
Evet arkadaşlar.
Kapalı olsun.
Telaşımızı görüyorsunuz.
telefonunu koy koy abi.
Ortada bir şey düşürüp bir daha bulunamayacağını bildiğimiz için
Dışarı. Orası çok soğuk. Arkadaşlar bir şey düşürmeyin. Ben korkuyorum.
Melih Bey uyarılarımızı yaptı.
Ben korkuyorum. Telefonu sahip tut aşkım.
Mavi camdan etrafı da göstereyim şöyle ayaklarımız.
Beni çekme, korkuyorum.
Çocuğun aşkım korkuyor mu?
Ya.
Ay!
Yapma.
Korkuyorum ama.
<laughs> Yalan söylüyorsun.
Ayağınızı kaldırırsanız bu kalkıyor. Haberiniz olsun. Sakın ayağınızı çekmeyin. Ama
Ya Melih korkutma insanları.
Evet Melih ya, rahat rahat insanlar gitsin.
ama öyle bak ne diyor?
Korkuyorum.
Önünü kapat böyle üşüyeceksin.
İnsanları trolleyeceğine bırak insanlar keyfini çıkarsın.
Salak, ben de korkuyorum.
Ama birileri aşağıda yürümüş bakın.
Aa. Alo, teleferikte kaldık.
Olmasın.
Tamam gidiyoruz gidiyoruz, sakin.
Birazdan bir daha duracak, korkmayın.
Mahsur kaldı.
Bak o, o inerken de duracak, o inerken de.
<laughs> Kısa süreli gerilim.
Bu ne, herkes sapsarı gözüküyor. Gerçekten.
E mavi ışık geliyor.
Dur da.
Ay çok korktum.
Elimi bırakma aşkım, düşersin.
Arada duracakmışız böyle galiba. Şey yapmayın.
Burada ama orada yazıyor bak, hep diyor often, Almanca yok ki.
Kimse bize böyle bir şey söylemedi.
Almanca olsaydı diyordu adam orada.
Allah'ım ne olur bak bitsin artık.
Yok daha.
Şakasız
Az daha gidelim, az daha
Bak o var ya para,
korkunç.
gidelim.
Ben de korkuyorum bu arada.
o şey var ya oraya.
Şimdi indik. Biraz korkutucu, bayağı korkutucu. Duruyor falan böyle. Şöyle nereden geldiğimizi göstermek için yürüyorum. Gözüküyor mu çok bilmiyorum. Şu an iki bin üç yüz rakıma çıktık.
Aşkım burası çok güzel. Burada yaşayalım.
Abi fotoğraf çekilmeye yukarıda başlayalım.
Hadi. Bulutlar çok güzel.
Yok şuradan kay.
Ne oldu şimdi? Alkışlayın Melih.
Gösteriyorum.
Alkışlayın Melih.
Olmaz.
Arkadaşlar sucuklarımızı dilimledik. Sucuklar hazır. Mis gibi kar manzarasında sucuk ekmek.
Arkadaşlar tavukları közün üstüne koyduk. Çayımız kaynadı. Şöyle bir dağın manzarasında gençler, az önce sucuklar pişti. Onları ızgaradan alırken çekemedim. O sırada yakıyorduk, közü fazla yapmışız. Nasıl gençler?
İlla burası diyeyim. Yıkacağız sanki aşkım. Dökü döküver.
Beraber kola koyuyorlar.
Ne mesela? Kimi mesela?
Kola koyulur mu, katılır mı, dökülür mü?
Benim yurtta öyle bir anım var.
Anlat.
Kim dedi?
dört yüz bire selamlar. K Y K.
Evet, e, Gündüzel K Y K yurdu Samet.
Samet. Kola katıyordu. Katı ver dedim. Ba- duydu ama mal mal bakıyordu. Katı vereceğim mi yoksa ben gelem dedim. Bir daha böyle baktı. Ne diyorsun dedi. Oğlum dedim ya dolduracaksan doldur ya da ben gelip dolduracağım. Oğlum onu mu diyor? Katı vermek dolu doldurmak mı falan dedi işte.
Of, çok güzel kokuyor.
İzliyorlar mı?
Çok güzel.
Şuna bak, şuna bak, şuna bak, şuna bak.
Dur bıçağı aç da abi, bıçağı niye getirmedi? Geçen hafta bir tane mi katacağız?
Çöplerimizi kesinlikle doğaya atmıyoruz. Gençler nasıl?
Çok güzel, eline sağlık Mehmet Bey.
Çok güzel, eline koluna sağlık abi.
Afiyet olsun. Nasıl bir tane?
Aşkım çok güzel, eline sağlık.
Bu işi yapıyorsun gerçekten.
Bayıldım.
Afiyet olsun. Zehirlendik mi acaba ya? Ne diyorsunuz?
Neden?
Var mı öyle bir hissiyat?
Hayır.
Ben her böyle bir şey yediğimde zehirlenmiş gibi hissediyorum. Hastayım ya.
Çünkü sana her şey bozulmuş gibi geliyor çünkü.
Böyle sadece çok pis is kokuyor.
Ben sadece dün akşamdan sonra çok midem bulandı.
Dün çok yağlı yedim.
Acaba dedim çok mu karıştırdık? Hem tavuk vardı hem balık vardı.
Evet ya, dün tavuk, balık,
Tavuk mu var? O pilavın içinde tavuk vardı ya.
ne varsa yedik.
Kıyma da vardı. Et de vardı.
Arkadaşlar dönüş yoluna başladık. Şu anda arkada bayıldılar. Hem rakım farktan dolayı hem basınçtan bayıldılar, yoruldular. Şöyle göstereyim size. Melih sen uyuma. Gittiler. O yüzden müziği falan kapattım. Çok ses yapmak istemiyorum. Uyusunlar, dinlensinler. Ee, yaklaşık bir saatlik bir yolumuz var. Yine gidince görüşürüz.